Herkese merhabalar. Bu videomuzda Teknofest için proje detay raporu nasıl hazırlanır, rapor hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekir, onlara kısaca değineceğiz. Yalnız burada bu videoya başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Teknofest'in sayfasında geçmiş yıllara ait raporlar var. Mutlaka o raporlara göz atın. O raporlar benim bu videomdan çok daha işinize yarayacaktır. En az 3-4 tane raporu veya 5-6 tane, vaktiniz varsa daha fazlasını inceleyin, karşılaştırın. Hangi teknikleri kullanmışlar, hangi yöntemleri kullanmışlar, bunlardan bakın ve kendi raporunuzu ona göre hazırlayın. Şimdi videomuzun birinci kısmında kısaca bir şablondan bahsedeceğim. İkinci kısmında ise bu şablondaki başlıkların altlarını nasıl doldurabiliriz, onlarla ilgili kısaca bilgi vereceğim. Yine ama tekrar hatırlatıyorum. Yüklenmiş olan proje detay raporlarını mutlaka gözden geçirin ve ona göre kendi raporunuzu hazırlamaya başlayın. Biz çalışmamızda Teknofest'te tarım teknolojileri alanında başvurmuştuk. Ben lise grubundan bir tarım teknolojileriyle ilgili takıma danışmanlık yapıyorum ve birinci aşamadaki puanımızı 88 olarak belirlemişlerdi ve ön değerlendirme aşamasını geçmiştik. Bu aşamadan sonra da ikinci aşama olan ve artık Teknofest'e katılıp katılmayacağımızı belirledikleri proje detay raporu kalıyor. Proje detay raporu son derece önemli. Çünkü bir projenin ne olduğunu, nasıl yapıldığını, hangi yollar izlendiğini, bilimsel bir metodla mı yapıldığını değerlendiriciler, yani jüriler proje detay raporuna bakarak karar veriyorlar. Bu yüzden de proje detay raporunu belirtilen şablona uygun şekilde ve en açıklayıcı şekilde yapmamız gerekiyor. Şablonumuzu indirdikten sonra raporun örnek raporlar var mı? Onu da görmek isterseniz yine Teknofest'in sayfasında hemen ilgili yarışmaya girip burada geçmiş yıl raporlarını incelerseniz hangi yarışmaya başvurduysanız onunla ilgili 2020 yılında yapılmış projelerin raporları var. Bu raporları mutlaka incelemenizi öneriyorum. Yaklaşık her kategoriden, yani her yarışmadan, örneğin ilkokul, ortaokul, lise ayırabiliyorlar ve her yarışma için yaklaşık 30 proje gibi bir projeyi davet ediyorlar. Örneğin ilkokul, ortaokul grubu için bir 30 proje, lise grubu için bir 30 proje ve üniversite grubu veya mezun grubu da varsa bunun için de bir 30 projeye yakın proje oluyor seride. Dolayısıyla sizin artık proje detay raporunda tamamladıktan sonra hazırlanan yarışmada ilk 30 içine veya bu tabi değişiyor. Lise grubunda mesela bakın 30 proje davet edilmiş. Belki bunun içinde üniversite grubu da olabilir. Tam incelemedim ama en azından ikiye böldüğümüz zaman lise ve üniversite grubu olarak 15 projenin içine girmeniz gerekiyor. Bazı alanlarda, bazı yarışmalarda değişiyor bu tabii. Örneğin eğitim teknolojileri yarışmasında 30 proje davet edebiliyorlar veya 25 proje davet edebiliyorlar. Bu da sizin raporunuzu hazırlarken daha dikkatli olmanız gerektiği anlamına geliyor. Örneğin bir tanesini açtığınızda bu raporun İnceleyin. Raporda neden bahsedilmiş, nasıl bir yöntem kullanılmış, hangi başlıklar var, neler gözünüze çarpıyor. Bunlara mutlaka dikkat edin. Bu rapor üzerinden ben bir de genel hatırlatmamı yapayım. Örneğin bir kere sayfa sayısına dikkat ediyorsunuz. Maksimum 17 sayfa oluyor. Rapor içeriği 15 sayfa. 2 sayfada kapak, içindekiler, ekler gibi kısımları kullanabilirsiniz. Yani toplamda 17 sayfayı raporunuzu hiçbir şekilde geçirmiyorsunuz. Bunun dışında kenar boşlukları, örneğin bakın bu raporda sol kenar ve sağ kenar boşluğu birbiriyle eşit değil. Normalde rapor standartlarına göre alt, üst, sağ, sol 2,5 santim olacak. Satır aralığı 1.15, Times New Roman ve 12 puntoda hazırlıyorsunuz. Yani bilimsel standartlara, bilimsel yazım standartlarına göre çalışmanızı hazırlamanız gerekiyor. Bunun için de mutlaka bir içindekiler tablosu eklemeyi unutmayın. Bunun yanında tabii bu çalışmada yine içindekiler yok ama siz yine de eklemenizi öneriyorum. Bunun dışında kaynakçaya bakıyorum. Kaynakçayı mutlaka ekleyin. Çünkü kaynakça sizin çalışmanızın yararlandığınız kaynakların bir özetidir. Burada gördüğünüz gibi kaynakçayı da APA standardına uygun olarak belirtmeniz gerekiyor. APA standardına uygun olarak bir kaynakça almak aslında çok kolay. Örneğin internette araştırdınız, herhangi bir makaleden bir kaynak buldunuz. Bunun kaynakçasını APA standardına uygun olarak hemen örneğin ben Dergi Park sitesini çok kullanıyorum. Genellikle kaynaklarımı buradan araştırıyorum. Tabii farklı internette bir sürü araştırma, makale veya yazı bulacağınız yerler var. Bunlardan da yine nasıl bir kaynakça oluşturulur, bunları internetten araştırıp bulabilirsiniz. Ben kısaca Dergi Park'ınkini göstereyim. Örneğin zeytin sinekleriyle ilgili bir makale bulmaya çalışıyorum. Burada mesela şuna bir tıklıyorum. Herhangi bir tane makale. Sadece burada APA standardının nasıl bir şey olduğunu göstermek için bu sayfayı açtım. Burada bir tane makale yayınlanmış. Bu makalenin kaynakça kısmı kullandığı kaynaklar var ve daha aşağıya doğru indiğinizde ise bu makaleye ait kaynakça yazım standartları var. İşte APA dediğimiz standart şu. Buradaki kaynakçayı alıp, tabii bu makaleden yararlandıysanız buradaki kaynakçayı alıp kendi şablonunuza ekliyorsunuz. Bu kadar. Yani APA standardı dediğimizde önce soy ismi yazıyorsunuz. İsmin kısaltarak baş harfini ekliyorsunuz. Daha sonra yılını yazıyorsunuz parantez içinde. Ondan sonra makalenin adını yazıyorsunuz. Nerede yayınlandığını yazıyorsunuz. Örneğin Zeytin Bilimi Dergisi'nde işte kaçıncı sayfada veya kaçıncı sayfalar arasında bunun gibi bilgileri veriyorsunuz. Burada zaten standartları var. Örneğin APA'dır, Chicago'dur, RIS'tir bazı standartlar var. Bizim kabul gören yarışmamızda da APA standardı. Buna uygun bir kaynakçayı mutlaka yazıyorsunuz. Zaten ön değerlendirme raporunda da kaynakça için 5 puan vermişlerdi toplamda. Orada eğer puanınız kırılmış mı kırılmamış mı veya ne kadar Düzgün yapıp yapmadığınızı oralarda değerlendirerek aslında görebilirsiniz. Kaynakça için veya raporunuzun hangi bölümlerinden ne kadar puan kesilmiş. Onları da bir karşılaştırmalı olarak incelemeniz sizin proje detay raporunu hazırlarken avantajınız olacak. Bu arada proje detay raporunu hazırlarken artık projenizin yavaş yavaş tamamlanması gerekiyor. Yani tamamlanmış olması ve tamamlanmış bir projenin raporu anlamında artık proje detay raporu. O yüzden projenizi yapmış gibi bir rapor hazırlayacaksınız, görsellerini paylaşacaksınız, sonuçlarını paylaşacaksınız. Bunun için de artık projenizi belirtilen son tarihe kadar, mesela hemen tarihlerine de yarışma takviminden takip edin mutlaka. Son teslim tarihi tarım teknolojileri için 10 Haziran'mış ve 10-14'te de bunun sonuçlarını açıklayacak. Yani artık biz 10 Haziran'a kadar bu çalışmayı bitirmemiz gerekiyor. Bu tarihler tabii yarışmadan yarışmaya değişiyor. Ayrıca rapor yazım standartları da yarışmadan yarışmaya değişiyor. Benim burada size göstermiş olduğum tarım teknolojilerinin de hani bazı değişiklikler olabilir. O yüzden mutlaka kendi yarışmanıza ait olan raporu inceleyin. Sayfa sayıları değişebiliyor. Kenar boşlukları gerçi onlar pek değişmez ama bazı istisnalar olabiliyor. Onlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mutlaka proje detay raporunu hazırlamadan önce size tavsiyem geçmiş yıl raporlarından en az 5 tanesini mutlaka böyle detaylı bir şekilde inceleyin. İndirin. Bunların hatta vaktiniz varsa birden fazlasını, 5'ten fazlasını da indirebilirsiniz. Bir inceleyin. Sonuçta bunların hepsi jüriler tarafından kabul edilmiş projeler. Dolayısıyla bunlar bir üst aşamaya geçmiş projeler olduğu için bunlar bizim için birer örnek oluşturuyor. Şimdi de biz bu raporları hazırlarken neye dikkat edeceğiz? Ben bu videonun içeriği hakkında kısaca bilgi verip ondan sonra da bu projeye yazımına, detay raporunu yazımına başlayalım. Burada kapak sayfası dediğimiz mutlaka her projenin bir kapak sayfası olacak. Bu kapak sayfasında takım adı, proje adı ve başvuru ID'sini zaten önceki ön değerlendirme başvurusundan hatırlıyoruz. Onun dışında içindekileri mutlaka ekliyorsunuz. Hatta sayfa numarası da eklemeyi unutmayın. Bunlar sizin projeye veya raporunuza ne kadar önem verdiğiniz anlamına gelir. Karşı taraftan projenizi inceledikleri zaman o rapor sonuçta sizin projenizi yansıttığı için çok önemli. Tabii raporun içeriği çok daha önemli. Raporun ya da projenin içeriği çok daha önemli ama projeyi de en iyi şekilde yansıtabilmeniz için dolayısıyla rapora da önem vermeniz gerekiyor. Birincisi bu başlıkları değiştirmeyin. Değiştirmeme gibi bir zorunluluk yok fakat değiştirmemenizi öneriyorum ben. Alt başlıklar ekleyebilirsiniz. Hani proje özetine bir alt başlık eklemeye gerek yok. Ama problem sorun, işte probleme birinci problem, ikinci problem gibi bazı alt başlıklar ekleyebilirsiniz veya karşılaştığınız başka bir problemle ilgili başlık olursa onları bu 2'nin biri, işte 2'nin ikisi, 2'nin üçü diye yani bu başlığın alt başlıkları olarak ekleyebilirsiniz. Yine çözüm, yöntem. Yöntemde özellikle kullandığınız materyalleri tanıtırken bunları kategorilendirebilirsiniz. Örneğin elektronik aksan, İşte bilmem yazılım aksan veya kullandığınız başka şeyler varsa bu yöntem kısmında da alt başlık kullanabilirsiniz. Bunun dışında yenilikçi yönü, uygulanabilirliği, tahmini maliyet ve proje zamanlaması. Bu tahmini maliyet ve proje zamanlamasını tablolu bir şekilde yaparsanız, daha önceki raporları incelerseniz orada zaten az önce gördüğümüzde görmüştük, dikkatimizi çekmişti. Bir tablo kullanarak, yani Excel'deki ekle menüsündeki şuradaki tabloları kullanarak hazırlayın. Hatta grafik ve şemaları ve resimleri raporunuzda bol bol kullanın. Yani açıklayıcı bir şekilde olsun. Yazıya boğmayın. Bunun dışında kullandığınız cümleleri bir daha kullanmamaya özen gösterin ve olabildiğince sade şekilde projenizi anlatmaya çalışın. Ama basit, sıradan halk konuştuğumuz dildeki cümleleri kullanmayın. Biraz daha akademik bir dil kullanmaya özen gösterin. Tabii bu akademik bir dili de kullanabilmek için öncelikle o bahsettiğim raporları da detaylı bir şekilde okumanız, incelemeniz gerekiyor. Ya da farklı akademik makaleleri de inceleyip bu akademik dilin ne olduğuna biraz daha aşina olabiliriz. Bunun dışında proje fikrinin hedef kitlesi, riskler gibi bazı alt başlıklar var. Burada takımınız, kaynaklar ve en sonunda da hatırlatmalar var. Bakın az önce bahsettiğim konuda burada sonuna eklemişler. Her raporun sonunda raporla ilgili genel bir şablon var. Bunu mutlaka inceleyin. Bunu tabii raporunuzu oluşturduktan sonra silin. Bunları ve şu içerikleri bırakmayın. Bu başlıkları da dolduruyorsunuz.